Merhaba arkadaşlar. Bugün livetopia Party oynuyoruz. Şimdi arkadaşlar aramıza başlayalım. İki tane zıpladım. Bu arada arkadaşlar yanlış gidiyor. Arkadaşlar sizin en sevdiğiniz karakter hangisi? Kuromi mi? Hello Kitty mi? My Melody mi? Yorumlara yazın. Bir de Sina mı? Sonra mı? Hadi bakalım gidelim. İki ekmek aldım, eve gidiyorum. Ne yapıyorsun be? Deli. Yes arkadaşlar desem. Sizin en sevdiğiniz büyüyünce ne olacaksınız? Yorumlara yazın arkadaşlar. Çok merak ediyorum. Ben büyüyünce doktor olacağım. Siz eğer yorumlara yazarsınız çok mutlu olurum. Ay neyse ya, çiçekçiye gelmiş bir şey anlamadım ya. Çünkü hepsi kötüydü ya. Bir takip ediyorum anneni ya. Neyse. Şimdi gidelim gidelim. Çekmek aldım, eve gidiyorum. Arkadaşlar. Arkadaşlar abone olmayı ve beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Beni takip etme. Beni geçemezsin sen benim. Yürü yürü geçtim onu. Şimdi nereden gidecek? Nereden? Buradan. Arkadaşlar kusura bakmayın, biraz hastayım. O yüzden biraz böyle bunu çekiyorum. İki ekmek aldım, eve gidiyorum. Ay motorla ne kadar gitmek zormuş. Ay gitmeyeceğim yanım. Bebek. Gelme. Önünü güçlü ne olur.
Hey.